Uzun zamandır herkesin son kale olarak adlandırdığı ve her gelen güncellemede son kale de yıkıldı gibi sözlerle bahsettikleri Steam bu sefer gerçekten de Türkiye için yıkılıyor olabilir. Bugün bu Steam'in çekilme mevzusundan ve Steam indirimleri için alınabilecek oyun tavsiyelerimden bahsedeceğim. İlk olarak geçtiğimiz günlerde Steam'in yayınladığı bu yazıyla beraber birçok kişinin kafası karışmış durumda. Özellikle okuduğunu anlamada ciddi anlamda sorun çeken bir millet olduğumuz için birçok farklı teori ortaya atılmış durumda. Öncelikle şu anlık Steam'in Türkiye'den çekilmelik bir durumu yok. Bir firmanın bir ülkeden çekilmesi demek, bir daha o ülkeye faaliyet göstermemesi ve o ülkede firma ile ilgili hiçbir şeyin kullanılamaması anlamına geliyor. Evet, Steam Türk lirasıyla alışverişi kaldırıyor ama hala ülkemizde Türkçe bir şekilde kullanılabilir durumda. Yani tamamen çekilme gibi bir durum henüz yok. Steam'in yayınladığı yazıya göre Arjantin ve Türkiye'deki sürekli kur dalgalanmaları, vergi ve lojistik sorunları gibi şeyler yüzünden geliştiricilerin oyunlara fiyat biçmekte zorlandığı ve şikayetçi olduğunu, bu yüzden de bu ülkeler için para biriminin dolar olarak değiştirileceğinden bahsetmiş. Fakat burada şöyle bir not da düşülmüş. Bu yeni bölgelerde ABD doları fiyatının düşürülmesini öneriyoruz ve fiyatlandırma araçlarımızdaki önerileri bunu yansıtacak şekilde güncelledik. Yani bu da Steam'in önerilen fiyat politikası da bu olayla beraber güncellenmiş demek oluyor. Günümüzde büyük yapımları zaten inanılmaz fiyatlara alıyoruz. Bana kalırsa bu değişim büyük yapımlardan ziyade indie yapımlarda belimizi bükecek gibi duruyor. Şimdilik daha fazla şey bilmiyoruz gibi. İlerleyen zamanlarda ne kadar etkili olacağını göreceğiz. Gelelim ikinci konumuz olan indirim önerilerime. Burada oynadığım oynamadığım naçizane 16 adet oyunu sizler için derledim topladım. Yetmedi fiyatlarına göre gruplara ayırdım. İndirimin son günü 2 Kasım, o yüzden elinizi çabuk tutun çünkü son şansımız olabilir. İlk olarak 30 lira altı oyunlardan başlıyoruz. Omori, gayet tatlı iki boyutlu grafikli bir oyun. Yorumlar olumlu, fiyatı ise 25 lira. Batman Arkham Collection. İçinde 3 oyun, bir tane de Season Pass var. Yorumlar çok olumlu, tüm paketin fiyatı ise toplam 15 lira. Seven Days to Die. İster tek ister arkadaşlarla oynamalık zombi kesme oyunu. Yorumları güzel, fiyatı 9,5 lira. Batman Arkham Origins. Diğer pakete eklememişler fakat kesinlikle denenmesi gerektiğini düşünüyorum. Fiyatı ise 8 lira. Drug Dealer Simulator. Tıpkı Victor Vance gibi renkli şekerler satma simülasyonu. Ben denemedim ama yorumlar güzel. Fiyatı ise 7 lira. Happy Game. Bir takım maddelerin etkisinde olan bir çocuğun gördüğü rüyalarda bulmaca çözüyoruz. Yorumları çok iyi, fiyatı ise 16,5 lira. Epilepsi hastasıysanız ve hayatı seviyorsanız oynamayın. Gelelim bir tık daha üst fiyatlı oyunlara. Mortal Kombat 11. Seriyi seviyorsanız ve almadıysanız kesinlikle alın çünkü büyük zam yemesi muhtemel. Fiyatı ise 67 lira. Hades. Aksiyon roguelike oyunlarını sevenler için gayet güzel bir alternatif. Steam fiyatı 117 lira fakat Epic Games üzerinden 20 lira gibi ufacık bir fiyata alabiliyorsunuz. The Walking Dead Definitive Edition. Telltale'ın başyapıt serisinin tüm oyunlarının gelişmiş halleriyle tek bir pakette toplanmış hali. Fiyatı da sadece tek bir oyundan daha da ucuz. Kesinlikle alınmalı. Frozenheim. Vikingli mikingli şehir kurma simülasyonu. Hem Türkçe hem de %50 indirimle 95 lira. Fear Therapy. İster tek ister arkadaşlarla oynamalık psikolojik korku oyunu. Türkçe destekli ve %40 indirimle 33 lira. Death's Door. Keşfe dayalı RPG ve hack and slash türünde bir oyun. Kafa dağıtmalık gider gibi ve 76 lira. What Remains of Edith Finch.
Evet, doğru okudum. Zengin hikayeli, atmosferik ve biraz da duygusal macera oyunu. %75 indirimle 38 lira. Tails of Iron. İki boyutlu Souls-like macera oyunu. Biraz ortaçağ, biraz savaş ve yıkım, azıcık da hikaye. Bunların hepsinin ederi ise 72 lira. Şimdilik oyun önerilerim ve diyeceklerim bitti sayılır. Ama daha çok konuşmamı, daha da önemlisi arkadaşlarıma hava atabilmemi isterseniz abone olup Discord'a gelebilirsiniz.